Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl thumbnail yani küçük resim yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Ee, ilk olarak gerekli programlarımız Photoshop. Ben Photoshop C C kullanıyorum. Şurada Photoshop C C iki bin on beş otuz iki bit diye. Onu kullanıyorum. G S altı gibi programlarda kullanabilirsiniz. Photoshop'u nasıl desem şimdi küçük resimi şimdi gösteremem ya. Hani şöyle oluyor ya, yazının yanında küçük bir resim oluyor. Ona küçük resim deniyor, thumbnail. Thumbnail İngilizcesiyle thumbnail oluyor. Ee, bugün onu göstereceğim ben size. Şimdi şöyle ee, Photoshop'a giriyoruz. Önce şöyle Google'dan diyelim videonuz Minecraft'la mı alakalı? Minecraft'ın bir fotoğrafını indiriyorsunuz. O fotoğrafı direkt şöyle Photoshop'a atıyorsunuz ve tam Enter'a basıyorsunuz. Böyle e, bu arada kü-, e, YouTube'un küçük resimlerinin boyutu bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi pikseldir. Bunu da söyleyeyim. Onu böyle atıyorsunuz bir resme. Sonra şuraya hemen diyelim dur. Şöyle şu köşeye bir tane resminizi atacaksınız. Nasıl yapacaksınız? Gireceksiniz Google'a, oraya webcam toy yazacaksınız. Ee, nerede ya? Google'da değil. Google'dan ay sil bunu. Oğlum, bilgisayarım biraz yavaş arkadaşlar. Bilgisayarım biraz yavaş. O yüzden özür dilerim. Of. Site açalım. Google yazalım şuraya. Hemen Google'a girelim. Webcam toy yazıyorsunuz ve orada hazır gülümseye tıklıyorsunuz. Ve orada hazır gülümsede si-, e, sizin şeyiniz çıkıyor. Ben şöyle. Oğlum ne kadar yavaş. Yavaş olmasa. Yeni mikrofon aldım bu arada arkadaşlar. <coughs> Ee, özür dilerim. Eskiden neden böyle yapıyordum? Yani no-, not defterinden yazıyordum. O zamanlar mikrofonum yoktu arkadaşlar. Şimdi mikrofonum var. Mikrofon aldım yani.
Ee, o yüzden web webcam toy. Buraya webcam toy yazıyorsunuz ve enter'a basıyorsunuz. Hadi webcam toy. Yanlış yazdım ama o anlar. Şuradaki webcam toy sitesine tıklıyoruz. Hadi. Ha gayret. Hadi biraz daha dayan. Hadi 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 hadi. Heh. Böyle bir site açılıyor. Burada hazır gülümse tuşu var ya. Ona tıklıyoruz. Daha benimki biraz yavaş, şurası da olsun. Hazır gülümseye tıklıyoruz. Böyle fotoğraflar çekilmişler sayfa. Hadi ya. Flash sürümünü kullan. Maalesef bir sorun mu oluştu? Niye bir sorun oluşuyor? Arkadaşlar hazır gülümse. Hadi Bandicam'da on dakikadan fazla çekilmiyor. Hadi hadi hadi. Açılsana ya. Şuna bak. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Yok durdurmayayım. Zaten doldu. Sır. Hadi azıcık azıcık. Şu kadar kaldı. Şu kadar kaldı lan. İzin ver. Bir saniye dedi. Bir saniye gitti şu an. Bir saniye geçti. Neden olmadı? Çünkü şu an ben Bandicam'daki kameramı kullanıyorum. Kameramı bir beş dakikalığına kapatıyorum arkadaşlar.
Hadi. Niye olmadı? İşte ya arkadaşlar, ben kameramı açayım. Bir şey olmaz. Kameramı açtım. Ee, kameram geldi mi bilmiyorum ama. İşte buradan bu fotoğrafı kaydet diyorsunuz. Buradan alıp Photoshop'a atıyorsunuz. Bu arada dört dakikam kaldı. Sonra buraya ne yazalım? Şuraya yazmayalım. Şuraya yazalım ya. Minecraft. Bir dakika, büyük harflerle yazayım ben. Niye küçük harflerle yazdım? Minecraft. Şöyle yerini de ayarlayalım. Şuradan bende niye olmuyor anlamadım. Büyülmüyor ya. Sinir oldum. Minecraft. Evet, tamam. Hadi üç dakikamız kaldı şuraya da. Oynuyoruz. Bölüm bir. Şöyle yanına koyalım. Tamam'a basalım. Evet. E, Minecraft oynuyoruz. Bölüm bir. Sonra dosyaya tıklıyoruz. Bu çok az vakit kaldı. E, farklı kaydete tıklayacağım. Mouse. Mouse'a bir şey oldu. An. Farklı kaydete tıklıyoruz arkadaşlar. E, ve bekliyoruz. Hadi hadi hadi. Az kaldı. iki dakikamız kaldı. Küçük resim diye masa üstüne kaydediyoruz arkadaşlar. Ya da adını değiştirebilirsiniz. Ben masa üstüne hemen kaydediyorum. Küçük resim zaten varmış. O zaman değiştirelim hemen. Hayır. O zaman deneme. Hadi hadi hadi. Tamam. Ve arkadaşlar küçük resmimiz hazır. Bugünkü videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.